Merhabalar, bugün içerisinde A, C, E ve D vitaminleri bulunan bir akciğer detoksu yapacağız. 3 adet yeşil elmamı 4'e bölüyorum. Kabuklarıyla beraber olması gerekiyor. Çekirdeklerini ayıklıyorum ve tencereye koyuyorum. Dilimlediğim elmalarımı bu şekilde tencereye aldım. Şimdi içerisine 2 adet çubuk tarçın, aktardan aldığım 3-5 parça kadar zencefil, aynı şekilde yine kuru zerdeçal ekliyorum 3-5 parça ve 5 adet karanfil. Üzerine bir miktar geçecek şekilde su ekliyorum ve ocağa alıyorum. Detoksum kaynamaya ve mis gibi kokmaya başladı. Şimdi altını kapatıp bir köşeye alıp soğumasını bekleyeceğim. Detoksum ılıkken süzgeç yardımıyla sürahiye alıyorum. Ve detoksum hazır. Detoksumun tadına bakıyorum. Tadı gerçekten şahane. Sıcak ya da soğuk, sabah ya da akşam istediğiniz gibi içebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.